Arkadaşlar, zihin sorularla doludur. Çözüm arar durur. Hem soruyu yaratır hem çözüm arar. Bunu bir kere iyi anlayalım. Tamam? Şunu bilin ki hiçbir bilge, hiçbir guru, hiçbir öğretmen, hiçbir bilgi, hiçbir inanç, hiçbir ideoloji, hiçbir şey sizin yaşayan kalbinizden daha öğretici değildir. İhtiyacın olan şey yaşayan bir kalp değerli arkadaşım. Şöyle gümbür gümbür atan, yaşayan bir kalp. Bu sana yeter. Bize de yeter. <laughs> Hadi kalk ve harika bir gün yarat. Tamam? Bu senin elinde.